CoinEx Türkiye'den herkese selamlar. Bu videoda sizlerle genel piyasa değerlendirmesi yapacağız ve bazı önemli haberleri konuşacağız. Öncelikle Bitcoin'in grafiğine baktığımızda geçtiğimiz günler %6-7 oranında bir düzeltme meydana geldi. Bu piyasa için beklenebilir bir şey fakat altcoin'ler bu durumdan ekstra etkilenmiş gözüküyor. Bitcoin'in fiyatı henüz ATH seviyesinden çok düşük olmamasına rağmen altcoin'ler büyük geri çekilmeler yaşadı. Ethereum'da da benzer fiyat düşüşleri gözlendi. Ethereum için şu anda güçlü bir direnç bölgesinde olduğu ve önemli noktalarda fiyat dalgalanmaları yaşandığı söylenebilir. Meme coin üzerinde baktığımızda Pepe'de olumlu artışlar ve market cap değerinde yükselişler var. Bu da onun için olumlu bir durum diyebiliriz. SET token'a baktığımızda inanılmaz yükselişler gerçekleşti. CoinEx'in yerel token'ı olan SET, bu fiyat artışıyla daha yüksek noktalara gidebileceğinin sinyallerini veriyor. Bir diğer haber zkSync hakkında. Airdrop eligible kontrolleri başlamıştı. İnsanlar airdrop sonuçlarını kontrol etti ama bu durum beklentilerini karşılamadı. İnsanlar büyük fee'ler ödeyerek tüm görevleri yaptıklarını ve gereken hak edişlerin verilmediğini düşünüyor. Bu da projenin scam dedikodularını arttırmaya başladı. Peki siz neler düşünüyorsunuz? En beğendiğimiz iki yorumda toplamda 500 set ödül vereceğiz. Sonuçlar Telegram kanalımızda paylaşılacaktır. İlgili linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
CoinEx, sizin borsanız.